Jett'in canı çok az.
Bıçaklan. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırıyor, koş. Önünde Tony, hemen solunda. Abi.
Son otuz saniye. Al sana panzehir.
Hop.
Helal.
Bakın şimdi.
Şeyle long'a geçti, long long. Helal.
Bebeğimsin.
İyi uykular. Ve kapanış.
Hop. Nasıl ya? Ulan gözümde gördüm lan.
İyileştiriyorum. Bakın şimdi.
Amına koyayım, siz istediniz.
Şifacı indi.
Size ceza amına.
Gir abi.
Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi
Bir Heaven.
Bir düşman kaldı. Ve kapanış.
Helal lan.